Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün size sıkça kullanmış olduğumuz R S I indikatöründeki uyumsuzluklardan bahsedeceğim. Ee, R S I indikatörü bazen fiyatlara ters şekilde hareketlerde bulunur. Bu da R S I uyumsuzluğu olarak karşımıza çıkar. R S I'da iki çeşit uyumsuzluk vardır. Pozitif ve negatif uyumsuzluklardır. Pozitif uyumsuzluğa değinecek olursak, fiyatlar e, dip noktalar aşağı doğru hareket ederken, yani azalan dipler oluşurken R S I'da yükselen dipler meydana gelir. Bu da pozitif uyumsuzluk olarak karşımıza çıkar. Mesela örneklerde bakacak olursak ben zaman kazanma açısından birkaç tane bulup işaretlemiştim. Bunlar negatif uyumsuzluk, pozitif uyumsuzluk. Evet, pozitif uyumsuzluğa gelecek olursak bu şekilde gör, grafikte gördüğünüz gibi grafikte alçalan dipler oluşurken R S I'da yükselen dipler oluşmaya başlamış. Bu da e, fiyatın R S I yönünde hareket edeceğini, yani pozitif uyumsuzluk e, olduğundan dolayı fiyatın yükseleceğini bize bildirir. Aynı şekilde burada da buradaki örnekte gördüğünüz gibi alçalan dipler oluşurken R S I'da yükselen dipler meydana gelmiş ve fiyat bir miktar yükselmiş. Burada da aynı şekilde alçalan dipler, yükselen dipler, bir fiyat yükselişi bu yönde gerçekleşmiş. Pozitif uyumsuzluk bu şekilde arkadaşlar. Fiyat dipler, fiyatta grafikte dipler alçalırken R S I dipleri yükselişte, fiyatta yükseliş yönlü devam ediyor. Negatif uyumsuzluğa geçecek olursak, negatif uyumsuzlukta pozitif uyumsuzluğun tam tersi. Yükselen tepeler fiyatta yükselen tepeler oluşurken R S I'da alçalan tepeler oluşur. Fiyatta R S I yönlü hareket edeceği için fiyatta düşme meydana gelir. Burada da buradaki örnekte de aynı şekilde yükselen tepeler, alçalan tepeler, R S I yönlü hareket.
Buradaki örnekte de aynı şekilde gerçekleşmiş. Fiyatta yükselen tepeler, R S I'da alçalan tepeler ve fiyat R S I yönlü düşüş eğilimi sergilemiş. Aynı şekilde burada da aynı şekilde gerçekleşmiş. Pozitif ve negatif uyumsuzluk kısaca bu şekilde arkadaşlar. R S I ve fiyatın ters hareketlerinden oluşan bir uyumsuzluktur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese bol kazançlar dilerim.